Açıkçası çift forvetle oynamaktan bir problem yaşamadık bence. Tam tersi daha çok 18 içerisinde bulunan, her an gol pozisyonunu kovalayan bir takımız. Tabii iki maçta neredeyse 15, 3 maçta 15 tane bireysel hata yapmışız. Maalesef sezon içerisinde de bunları yaşadık. Yani tacı ortaya atacak bir durumu hiçbir teknik adam aklına getirmez. O yetmemiş gibi arkasından bir daha iki oyuncunun rakibe teslim etmesi hocanın aklına gelmez. Ama bunlara rağmen bunların altından kalkan bir takımımız var. O kötü golden sonra tekrar oyunun hakimiyetini, kontrolünü eline alan, rakip alanda oynayan, rakipten pozisyon yemeyeni o arada, bütün tehditleri de önleyen, gol pozisyonunu vermeden iki gol yiyen bir takımız. Dolayısıyla bunların altından kalkmak hiç kolay değil. Hele hele bu mevsimde bu maç, bu kadar maç kala kritik anlarda bunların yapılmaması lazım ama herhalde kaç maçtır biz 10 kişi oynuyoruz. Bir de böyle bir durumumuz var. 1 metre, 1,5 metre kala penaltı noktasını gösteren bir hakemle oynuyoruz. Bütün yatmalara, oynamamaya, sizin momentumunuzu önlemeye yönelik yapılan her harekete devam demeye, 5 dakikada atılan bir frikik, 3 dakikada atılan bilmem neye göz yuman, ilk defa bir üç büyük maça çıkan, o da bizde herhalde deneniyor. Sonradan bunun karşılığı şu mudur? 12 dakika verdik diye. Bizim hücum devamlılığımızı, oyun tempomuzu devam ettirmek daha doğru değil mi? 7'nin ikinci sarı kartı, faulü ben de bakacağım bir daha. 2-1 öne geçmemize rağmen 3. golü esasında Etebo Emre'ye santradan bir duran top dönüşü dokunsa oyun başka türlü oynanabilirdi ama kendi gitmeyi yeğledi. Yani bugün bazı şeylerin Ne yaparsanız yapın olmadığı bazı oyuncular tarafından doğru yapılmadığı gün olarak geçecek herhalde. Muslera gelene vuruyor, top bu tarafa dönüyor. Yani yediğimiz gollerin anlatımı yok. Ve bunu yapan Türkiye'nin en az gol yiyen takımı son 3 maçtaki bireysel hataları maalesef bize pahalıya mal oldu. Yoksa iki santrfor yoruluncaya kadar Falcao ve Muhammed bizim için iyilerdi. Maç maç gidiyoruz demiştim. Normal ezberimizde olan 4-3-3 de oynayabiliriz. İki santrforlu da oynayabiliriz. Konu bu değil. Galatasaray ne oynarsa oynasın gol atıyor. Mesele attığından fazla yiyen bir Galatasaray olmaması lazım. Mesele bu. Ve bu arada da iki stoperimiz de cezalı. Yani bize hiç bol keseden çıkanlar maalesef maçı kaybettik. Kritik bir yerde, doğru olmayan bir yerde, her şey doğru giderken o gollerin altından kalkmak kolay değil arkadaşlar. Yani siz oynuyorsunuz en iyi şekilde oynamak için, bir daha üçüncüye atmak için, dördüncüye atmak için uğraşıyorsunuz ama her gelen topun alakası yokken gol olduğu bir ortamda onun altından da takımın kalkması çok doğru değil. Bu kadar genç ve her şeye rağmen işte Gedson'u, Emre'si, bir de kırılgan oyuncular bunlar. Kolay kolay da altından kalkamadılar. Yani bunun iki santrfor oynadık, tek santrforla oynadık. Bunların hiçbir alakası yok.